Aile konusuna girmişken e, sizin hiç unutamadığınız e, bayramları sormak istesek mutlaka hafızanızda kalmıştır. E, gerek çocukluğunuza dair e, özellikle e, unutamadığınız bir bayram var mıdır? Bunu bizle paylaşmanızı istesek başkanım.
Yani tabii e, modernizm e, çocuklarımız için de büyük bir aslında yıkım.
Evet.
Bizim babalarımız hep bizim çocukluğumuzda böyle derlerdi. E, ona e, geçmişi refere ederlerdi. Ben de şimdiki çocuklarımıza baktığım zaman e, en büyük şey doğallıktan çok uzak e, yaşamak zorunda çocuklarımız. Yani e, bahçe, e, toprak, ağaç, yani bunlardan e, ortam olarak bunların yokluğundan dolayı çocuklarımızın bunlara ulaşma imkanı yok.
Evet.
E, bizim çocukluğumuzda e, evler e, sırt sırtaydı.
Evet.
Komşuluk ilişkileri vardı. E, aslında komşuda e, pişen yemek kokusu diğer komşuya da düşer ama bir tabak e, komşudan e, gelirdi size. E, bu aslında deminki anlatmak istediğim medeniyetimiz bu işte. E, tabii biz e, o günkü çocukluğumuzun geçtiği ortamda mahalle ortamını yaşıyorduk. Mahallemiz vardı, sokağımız vardı. Sokağımızda bir meydanımız vardı. Meydanda kahve vardı. Mahallemizde bir camimiz vardı. E, bayram günü e, heyecanla herkes kalkar, yola dizilir, camiye giderdi, namazını kılardı. Namazdan sonra sokakta bayramlaşmalar olurdu.
Evet.
Herkes birbirini tanırdı. İşte e, Kemal amca vardı, Ahmet amca vardı, Hasan amca vardı, Nezir amca vardı.
Şu an bile hala isim olarak hatırlıyorsunuz.
Ve evet, sokağının hepsindeki insanlarla böyle bir hukukunuz vardı.
Evet.
E, bu bayramların tadı ve zevki e, elbette ki izahı yok. Ve bizim bu çocuklarımız da bundan yoksun. Ama sanki zaman yeniden tersine dönüyor gibime geliyor ben.
Evet.
E, sanki yeniden e, mahalleye dönüş var e, gibi e, görüyorum.
İnşallah.
Ve mutlaka da da mahalleye dönülmesi gerektiğine inanıyorum. E, Türkiye'nin o yaşadığı ortamlarda, e, işte dünyanın gelişim süreci içerisinde de e, öyle bir süreç yaşadık. Ama bunun tekrar e, geriye dönüşün, o mahalle kültürünün e, mutlaka e, canlanması gerektiği, diri tutulması gerektiği kanaatindeyim. Çocuklarımız, çocukluğumuzdaki bayramlar hep böyle geçerdi. Çok iç içe geçerdi, çok birlikte geçerdi. Ee, belki çok tatlı ve heyecanlı geçerdi. Ee, Nokta bir olay var mı dersen, yani ne tür bir olay? Tabii kurbanın ayrı bir özelliği var, ziyaretlerin ayrı özelliği var. Büyüklerin gelmesi, dışarıdan, Malatya'nın dışından ziyaretçilerin gelmesi insanın zihninde ayrı bir yer eden bayramlardı.
Evet, teşekkür ederiz başkanım. Dediğiniz gibi özellikle mahalle e, kültürümüzün belki de en odak noktasında oturuyordu. Özellikle mahalleden hani kastımız sadece bir e, fiziki birliktelik değil. Belki bir sınırdan bahsetmiyoruz. O mahalle işte yeri gelirdi, e, mahalle efradını savunurdu, mahalle efradını korurdu, mahalle efradının e, yanlış bir şeye sevk edilmesine engel olurdu. E, böyle bir e, odak noktasından bahsediyoruz. Dediğiniz hususlar çok önemli. Eski özellikle anlatılır, belki biz yaş, yaş itibariyle çok erişemedik ama e, yine de çocukluğumuza dair hatırlarım. Yani bayramlar yaklaştığında şöyle bir yardımlaşmayı görürdük. İşte yemekler hazırlanacaktır. E, komşular yardıma gelir, komşulara yardıma gelir, ekmekler pişirilir, tatlılar açılır. Bu birliktelik gerçekten çok önemli. O e, sosyal dokuyu e, birbirine bağlıyordu. Hani e, herhangi arada bir e, zengin fakir ayrımı yapılmaksızın, o sosyal tabaka ayrımına girmeden bir birliktelik söz konusuydu. Bu e, çok önemli. Bu hususu da e, tekrar hatırlattığınız için e, teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Buradan biraz daha özelde sizin çekirdek ailenize gelmek istiyorum. Yeşilyurt Belediye Başkanı oldunuz. Daha önce de birçok görev ve sorumluluklarınız vardı. Yani yoğun bir iş hayatı söz konusuydu ve idarecilikleriniz vardı. Malatyalılar hatırlayacaktır ama Yeşilyurt Belediyesi biraz daha geniş bir sorumluluk yükledi sizin sizlerin omuzlarına. Bu hususta ailenizin tepkileri nasıl oldu? Özellikle çocuklardan söz açtık. Hani paylaşılamayan bir baba söz konusudur muhtemelen ama şimdi artık e, o baba biraz daha Yeşilyurt genelinde büyük bir aile reisi oldu. Hani mesela bayramlardan bahsettik, sizin yapacağınız ziyaretler, o kimsesizlere en azından bir başkan olarak e, bulunduğunuz konum itibariyle ziyaretler gerçekleştireceksiniz ve çocuklarınıza ayıracağınız vakitler azalacak. E, çocuklarınızın tepkisi özellikle başkan olmanızla e, nasıl oldu ve e, geçtiğimiz özellikle Ramazan bayramını nasıl geçirdiniz? E,
Evet, tabii e, dört çocuğum var.
Allah bağışlasın.
En büyük çocuğum evli. İstanbul'da yaşıyor. Üç tane de kızım, en büyük kızım. Üç tane de erkek çocuğum var. Büyüğü lise sonunda on ikinci sınıfa gidiyor. Onun ufağı onuncu sınıfta. En küçük de orta bire başladı.
Ben aday adayı olmaya karar verdiğimde arabada gidiyoruz. İşte eşim yanımda oturuyor. Üç tane çocuk da arkada. İşte aday adayı olayım mı? Ne düşünüyorsunuz? Kanaatiniz ne? Diye onların fikirlerini soruyorum. İşte aday aday oluruz ama belki aday olmayabiliriz. Belki nasip olmayabilir. Sizin kanaatiniz ne falan diyorum. İşte büyük çocuk hayırlısı olur, iyi olur inşallah baba dedi. Ortada, küçük ortada iyi olur baba dedi. Diğer ortanca çocuğa sonra o da iyi olur dedi. Sonra en küçük Emir baba dedi yalnız bir açıdan da iyi olmaz dedi. Niye oğlum dedim. Esenlik'teki gibi seni göremeyiz dedi. <laughs> Ben tabii Esenlik Genel Müdürü olduğum zaman o beş yaşındaydı.
Evet.
Belki babaya en çok ihtiyaç olduğu bir dönemdi. Babasının yokluğunu demek ki en çok o hissetmiş. Diğerleri de mutlaka hissediyor. Şimdi buralar kamu görevleri. Bu görevlere gelen arkadaşlarımız öncelikli olarak buradaki emaneti düşünmek durumundalar. Ve yoğunlaşacakları noktada emanet olması gerekiyor. Elbette ki ailenize karşı da sorumluluğunuz var, çocuklarınıza da karşı sorumluluğunuz var. Orada bir denge tutup o dengede götürmek gerekiyor. O dengeye göre idare etmek gerekiyor. Fakat asıl yoğunlaşmanız gereken milletiniz olması gerekiyor. E, tabii ben çocuklarımla e, bu anlamıyla e, güzel bir iletişimim var. Bu iletişim çerçevesinde de e, onlar e, beni idare ediyor, ben onları idare ediyorum. Bu onlarla ilişkilerimde bir idare çerçevesinde e, gidiyor. E, gücüm yettiğince de ilgilenmeye çalışıyorum. Fakat daha çok anneleri ilgileniyor tabii ki. Yani dersleriyle de ilgilenemiyorsun, okullarıyla da ilgilenemiyorsun. Daha yük anne, daha çok yük annelerinde oluyor. Ama e, bu işin bir gerçeği. E, odaklanmamız gereken, e, sorumluluğunu aldığımız bir emanet söz konusu. E, bu emaneti bir hakkın yerine getirebilmeniz için de e, burada mesai mefhumunu tanımamanız gerekiyor.
Evet.
E, burada yorgunluk bilmemeniz gerekiyor. Gece gündüz bilmemeniz gerekiyor. Bu sorumluluğunuzla ilgili her türlü fedakarlığı ortaya koymanız gerekiyor. Tabii bu e, hem benim hem beraber e, yürüdüğüm bütün takımımın, bütün ekibimin e, bu histe olması gerekiyor. Çünkü e, başarı e, o takımın birlikte takım oyunu ortaya koymasıyla mümkündür. E, ben e, arkadaşlarımdan da e, memnunum.
Onlar da ben fedakarlık yaptığım gibi onlar da ailelerine karşı, çocuklarına karşı fedakarlık yapıyorlar. E, Hepsini tek tek onları da tebrik ediyorum, kutluyorum.
Evet.
Ama bu bizim görevimiz.
Evet. Evet başkanım, dediğimiz gibi çok büyük bir sorumluluk omuzlarınızda ve bahsettiğiniz gibi en çok sizin sorumluluğunuzda ve takım arkadaşlarınız elbette bu noktada aileleri açısından çok büyük fedakarlıklarda bulunacaklardır. Biz de Vuslat T V ekranları sayesinde ailelerinize buradan selam gönderelim. Hiç olmazsa başkanımızın bu sorumluluklar neticesinde biraz da biz de sorumluyuz. Bizleri en azından affetsinler. Burada onların da bayramlarını tebrik etmek istiyorum Sayın Başkanım. Ve programımızın yavaş yavaş sonuna gelirken başkanım, genel itibariyle İslam ümmeti açısından, özelde ise Malatya'mız ve Yeşilyurt açısından izleyicilerimize söylemek istediğiniz, bayram vesilesiyle söylemek istedikleriniz var mıdır?
Ben tekrar bütün hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayramlar Allah'a yaklaşma, Rabbimize yaklaşmaya vesile olan zamanlardır, sürelerdir. Kurban Allah'a yaklaşma ibadetidir. Bu teslimiyet ruhumuz, paylaşma ruhumuz, birlikteliğimiz, beraberliğimizi Rabbim sürekli daim eylesin.
Amin.
Çünkü tüm dünya üzerindeki İslam ümmetine baktığımız zaman Osmanlı'nın düşüşünden beri ümmet sürekli bir figan içerisinde, bir zulüm içerisinde. Bugün Suriye'deki kardeşlerimizin yaşadıkları zulüm, Irak'taki durum, Filistin'deki, Lübnan'daki, Mısır'daki, Tunus'taki, Libya'daki kardeşlerimizin durumu. Elbette ki bu sahipsiz olan bir ümmet olduğu için bugün bu durumu yaşıyoruz. Ama inşallah biz o özümüzde taşıdığımız ruhu, o ümmet ruhunu tekrar özümüze döndüğümüz zaman Allah da bize çok daha güzel günleri nasip edeceğine inanıyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler salonundan tüm dünyaya hakkı ve hakikate haykırdı.
Evet.
Ve ölen her bir çocuktan hepimiz mesulüz dedi. Evet, bugün dünyadaki e, bu zulümden hepimiz mesulüz. Ama bu Anadolu topraklarında yaşayan bizlerin sorumluluğu bir kat daha fazla. E, bu duygularla biz özümüze dönmek zorundayız. Medeniyetimize dönmek zorundayız. Geleneklerimize dönmek zorundayız. Bugünlerde bunların vesilesidir diyorum.
İnşallah.
Tekrar e, bütün e, hemşehrilerimin, Yeşilyurt Belediyesi'ndeki bütün kardeşlerimin, çalışanların, bütün arkadaşlarımın, bütün takım arkadaşlarımın, tüm Yeşilyurtlu hemşehrilerimin bayramını tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Gerçekten keyifli bir sohbet oldu. Ee, akıcı bir program gerçekleştirdik ve e, bitime geldik. Bizler de tekrar e, sizlerin nezdinde hem Yeşilyurt Belediyesi'nin hem Yeşilyurtlu hemşehrilerimizin bayramlarını tebrik etmek istiyoruz. İnşallah e, bayramlarımız mübarek olur. Evet kıymetli Vuslat T V izleyenleri, Vuslat T V ekranlarından bayram ekran, ekranında Merkez Yeşilyurt Belediye Başkanı Sayın Hacı Uğur Polat Beyefendi'yi ağırladık. Kendileriyle bayrama dair keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Buradan hanelerinize konuk olmaya çalıştık. İstedik ki mesafeler kalksın, uzaklar yakın olsun. İstedik ki sohbetimiz bayram şekeri tadında olsun ve bayramlar bayram olsun istedik. Tekrar bayramlarınızı tebrik ediyoruz kıymetli izleyenler. Ee, görüşmek üzere. Sağ, e, sağ ve selametle kalın.